Sayın Valim, Sayın Milletvekillerim, Sayın Belediye Başkanım, protokolümüzün değerli üyeleri,
Protokolümüzün kıymetli üyeleri, değerli misafirler, saygıdeğer öğretmenlerimiz, kıymetli velilerimiz ve sevgili öğrencilerimiz. Eğitimin gücüne ve önemine inanarak inşa edilen bu yeni eğitim yuvasının açılışı için hep birlikte bir araya gelmiş bulunmaktayız. Hep birlikte çok kıymetli bir ana tanıklık ediyoruz. Naime ve Nuri Demir İmam Hatip Ortaokulu, örgün eğitimin yanı sıra hafızlık ve yoğunlaştırılmış yabancı dil programı içeren bir proje okulu olarak ilimize kazandırılmıştır. Bu kıymetli eserin hayata geçirilmesinde büyük fedakarlık gösteren hayırseverlerimiz Sayın Naime Demir ve Sayın Nuri Demir'e en içten şükranlarımı sunuyorum. Hayırseverlik yalnızca bugüne değil, geleceğe yapılan bir yatırımdır. Sayın Naime ve Nuri Demir'in gönülden gelen desteğiyle bu okul nice nesillere bilgi ve hikmet kapısı olacaktır. Onların yaptığı bu değerli bağış memleketimize umutla yoğrulmuş bir eğitim ocağı kazandırmıştır. Eğitime sunulan her katkı aslında bir insan yetiştirmeye yapılan en büyük yatırımdır. Bu vesileyle kendilerine bir kez daha en içten teşekkürlerimi sunuyorum.
Sayın Valim, Sayın Milletvekillerimiz, Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın İl Başkanım, değerli protokol üyeleri, sevgili öğrenciler ve kıymetli misafirler. Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sizleri saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Hayatım boyunca böyle bir hayır işine vesile olmayı hayal ettim. Bugün bu hayalin gerçeğe dönüşmesine tanıklık etmenin mutluluğunu yaşıyorum. Rabbime bana bu güzel günü nasip ettiği için şükrediyorum. Bu süreçte en büyük destekçim olan kıymetli eşime, oğullarıma, gelinime ve torunlarıma yürekten teşekkür ediyorum.
Ayrıca okulun inşasına emeği geçen herkese minnettarım. Allah hepsinden razı olsun. Bu hayır işimizin herkese ilham vermesini diliyor. Tekrar bizleri yalnız bırakmayan tüm misafirlerimize teşekkür ediyor, saygılarımı sunuyorum. Allah'a emanet olun.
Sayın Garnizon Komutanımız, Sayın Emniyet Müdürümüz, İl Genel Meclisi Grup Başkanımız, Başkan Yardımcılarımız, meclis üyelerimiz, buradaki bulunan tüm siyasi parti temsilcileri ve de çok değerli vatandaşlarımız. Tabii ki Nuri amcam ve de Naime teyzem. Sizleri ve de tüm vatandaşlarımızı, İl Milli Eğitim Müdürümüzü ve de tüm personelimizi, buradaki okuyacak olan çocuklarımızı ve de tüm velilerimizi, yani tüm uşağımıza en içten duygularımla saygılarımı sunuyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Şimdi okul yaptırmak gerçekten müthiş bir duygu. Bunu yaşayan bir kişi olaraktan söylemek istiyorum. Sizin ne kadar eviniz, damınız, varlığınız, arsanız olsa da sizin en büyük zenginliğiniz burada. Bunu gün geçtikçe hissedeceksiniz. Sizi tekrar ilk önce Allah'ımdan size bunu nasip ettiğinden dolayı teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Size de tekrar tekrar hayırlı olsun diyorum. En büyük sevabı işlediniz. Tekrar sizden Allah razı olsun diyorum.
Tabii özel teşekkür ve duayı da Nuri amcamın şahsında e, ailesi, aile fertlerine yapmak istiyorum. Gerçekten güzel bir hizmet. Buranın e, ilk temelleri atıldığı zamanları hatırlıyorum. İşte burada bir İmam Hatip Okulu olsun diye e, yola çıkılmıştı. Daha sonra Hasan kardeşim böyle heyecanla işte burayı biz ailece yaptıralım demişlerdi. E, o günlerden bugünlere köprünün altından çok sular aktı ve elhamdülillah Allah nasip etti. Böyle güzel bir okul binası inşa edilmiş oldu. Şehrimizin ve evlatlarımızın hizmetine girecek inşallah. Girdi. Bugün de resmi açılışını gerçekleştiriyoruz. Soğuk bir Şubat günü fazla e, sözleri uzatarak sizleri üşütmek istemiyorum.
Ve çok değerli belediye meclis üyeleri, il genel meclis üyeleri, il genel meclisi başkanı ve çok değerli muhtarlarımız, öğretmenlerimiz ve çok değerli öğrencilerimiz ve hemşerilerimiz. Ben de hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tabii ki <clears throat> dinimizin bize ilk emri oku. Aynı zamanda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ilim Çin'de de olsa alıp gelin demiş ve dolayısıyla da bize çok güzel bir öğüt vermiş. Biz de bu öğütlerin gereği olarak tabii ki Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan önderliğinde yirmi iki yıldır eğitime çok büyük önem verdik. Ve bütçeden ayrılan, eğitime ayrılan parayı birinci sıraya çıkardık. Bugün aşağı yukarı Türkiye'nin on dört trilyon bütçesinden bir nokta dört buçuk trilyonu eğitime ayrılarak birinci sırada yer almıştır. Bunun içine üniversiteleri de kattığımız zaman iki nokta bir trilyonu eğitime ayrılmaktadır.
Mesai arkadaşlarım, kıymetli hemşerilerim, öğrenci kardeşlerim, öğretmen arkadaşlarım, basınımızın kıymetli temsilcileri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Buraya gelmeden önce e, İlimizde hayırseverlerimizin yaptığı okullarla ilgili, sadaka-i cariyelerle ilgili bir veri alarak geldim. Son kırk yılda e, elli dokuz tane e, okul yapmışız. Bir kısmı ek ders olmakla birlikte elli dokuz okul yapmışız. E, bu ilimizin ne kadar eğitimsever ve ne kadar hayırsever olduğunu gösteriyor. E, bu anlamda katkıda bulunan e, tüm hayırseverlerimize teşekkür ediyorum. Hayatta olanlara sağlık, sıhhat diliyorum. İsmi yaşatanlara, rahmetli olanlara Rabbimden rahmet diliyorum. Tabii özel teşekkürü Naim teyzemize ve e, Nuri amcamıza yapıyorum. Allah hepsinden razı olsun. Amel defteri kapatmayan üç şey. Biri sadaka-i cariye, biri herkesin yararlandığı ilim ve biri de hayırlı evlat. Bu e, açılışla birlikte ben inanıyorum ki e, hayırseverlerimiz hem sadaka-i cariyesine vesile oldular okulu yaparak hem de onlara katkıda bulunan evlatlarıyla iki e, hayrı bir araya getirdiler. Allah her birinden razı olsun. Duam, temennim, dileğim e, buradan ilimize, ülkemize, milletimize hayırlı, başarılı e, evlatlar yetişmesidir. Tekrar teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum. Allah'a emanet olun.
Sayın Belediye Başkanımız da hayırsever ailemize.
Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Ya ekremel ekramine ve ya erhamer rahimin. Ey bizleri yoktan var edip bize sayısız sonsuz nimetler bahşeden, bizi İslam'la, Kur'an'la, Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme ümmet olmakla şereflendiren Yüce Rabbim. Bugün Naime Nuri Mehmet Demir Ortaokulu'nun açılışı için bir araya gelmiş bulunuyoruz. Hayırlı ve mübarek eyle Allah'ım. Bu okulu vatanımıza, milletimize, insanlığa, şehrimize, uşağımıza hayırlı eyle. İlahi ya Rabbim, bu okulun yapımında emeği geçen herkesten, arsayı bağışlayandan, Naime ve Nuri Mehmet amcamızdan, çalışanlarından, işçisinden, ustasına, mimarından, mühendisine kadar herkesten razı ol ya Rabbim. Ya Rabbim, bu okulda vatanını, milletini bilen, dini mübin İslam'a hizmet eden nesiller yetiştirmeyi nasip eyle Allah'ım. Daha nice böyle güzel okullar açmayı bizlere nasip eyle Allah'ım. Birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi daim eyle. Bozmak isteyenlere fırsat verme Allah'ım. Devletimizi payidar, milletimizi bahtiyar eyle Allah'ım. Dua ettik, duamızı ahsanı kabul eyle, makbul eyle Allah'ım. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin ve selametun alel hazirin velhamdülillahi rabbil alemin. Tekabbel minna bi hurmetil Fatiha.
Evet. Hazır mıyız? Hazır. Makaslar. Sen ben keseceğim. Sağ olun. Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.